Merhabalar, Tadimiztuzumuz kanalına hoş geldiniz. Ben Emel. Bugün sizlerle irmikli kesme tatlı yapacağız, şerbetli. Bunun için karıştırma kabımıza yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin ekleyelim ve bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker ve üç yemek kaşığı irmiğimizi ekleyelim. Ve on gram kadar kabartma tozu. Normal paketler zaten on gramlık oluyor. Kabartma tozumuzu da ekleyelim ve güzelce elimizle yoğurmaya başlayalım. Tamamen hepsi, bütün malzemeler karıştıktan sonra yavaş yavaş un ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Arkadaşlar, bu hamurumuz ele yapışmayan, kolay şekil alabilen bir hamur. Ee, her zamanki yaptığımız kurabiye hamurları gibi. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş un ekleyerek yoğuralım. Çok harika bir tatlı, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Malzeme listesini kısa bir aradan sonra hemen açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, elime yapışıyor gördüğünüz gibi hamur. Biraz daha un ekliyorum ve hamur toparlanınca, elime yapışmayı bırakınca ve şekil almaya başladığında un eklemeyi bırakacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız tariflerim size, yeni tariflerimi eklediğim size, e, beğeni ola-, e, bildirim olarak gelecektir. Kanalıma abone olmayı, e, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, bakın arkadaşlar, hamur artık elime yapışmıyor ve kolayca şekil alabiliyor. Bu hale geldiğinde un eklemeyi bırakıyorum artık. Evet, hem ele yapışmıyor hem de şekil alabiliyor çok rahat. Bu hamur olmuştur. Şimdi hamurumuzdan bir parça kopartalım ve uzunlamasını elimizle açalım. İnceliği, kalınlığı siz nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Daha sonra böyle açtıktan sonra bıçakla istediğiniz büyüklükte kesin arkadaşlar. Ve kestikten sonra da bolca irmik koyduğunuz tabağa hamurumuzdan, kurabiyelerimizden atalım ve irmiğe bulayalım ve öylece tepsiye yerleştirelim. Tepsiyi yağlamanıza gerek yok, zaten yağlı bir hamur. Yapışma olayı yok. Güzelce hamurumuz, bütün hamur bitene kadar bu işlemi devam ediyoruz. Böyle harika oldu. Kokusu, tadı, lezzeti, kıvamı çok güzel bir tatlı. Ee, Ramazan ayında iftarlara yakışabilecek bir tatlı gerçekten. Ve bütün hamurlarımıza aynı işlemi uyguluyoruz.
yüz seksen derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Daha sonra şerbetine üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı da su ekliyoruz ve kaynadıktan kaynamaya başlayınca bir on dakika daha kaynatıyoruz. Ve fırından çıkan ilk sıcaklığı geçmiş olan tatlımıza şerbetimizi dökeceğiz. Şerbetime ben kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı gördüğünüz gibi sıvı yağ ekledim, şekerlenme olmasın diye. Ve ılık olan şerbeti ilk sıcaklığı geçmiş olan tatlımızın üzerine döküyoruz. Şerbeti aslında ben ilk başta pişirmiştim ama videonun ortasına koymuşum. İlk şerbeti pişirmekle başlayın arkadaşlar. Tatlımız hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki yeni güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.